Evet arkadaşlar, bugün hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ünlü olan bir şey inceleyeceğiz. Yani videolarda illa görmüşsünüzdür. Şudur. Ay, bilen var mı aranızda? Bilmiyorum. Bu arada bu ters yazıyor. Burada aslında Türkçe'ye de çeviriyorum. Küçük kurbağa yazıyor. Yani tabii şarkı söylemeyecek şimdi bu aldığım şey. Hemen arkadaşlar sizinle beraber kutumu açıyorum. Evet. Bu şekilde kurbağamız içinden çıkıyor. Bir adet de yanında kullanma kılavuzumuz geliyor. Şimdi çok uzatmadan hemen kurbağamı alıyorum. Tabii buna pil takmamız lazım ilk önce. Hemen sizlerle beraber pilimi takıyorum. Vidamı da aldım. Şöyle gerekli vidaları çıkarıyorum. Evet, siz buraları ee, sıkılırsınız izlerken. Ben hemen uzatmadan yapıp yapıp devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, pillerimi taktım. Piller şuraya takılıyor. Çalıştırıyorum.
Welcome to the push game.
Tamam arkadaşlar, başlıyorum. Bakalım nasıl. Şöyle size de göstermeye çalışıyorum. Böyle level atlıyorsunuz ve daha da zorlaştırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle süre de veriyor. O süre içinde yapamazsanız yapamıyorsunuz yani. Şöyle de kapanıyor. Öyle. Dört, fa- dört farklı modumuz bulunuyor arkadaşlar.
Welcome to the push game. Memory mode.
Ee, sayayım.
Multiplayer stage mode.
Normal oyun modu.
Memory mode.
Ee, ne moduydu bu? Heh. Şey modu bu. Gittikçe yani hemen level atlamana da gerek kalmıyor.
Push up the basket.
Diğer diğer ki diğer hemen yani bir oynayışta diye zorlaştırıyor.
Join the game.
Diğeri üç dört oynayışta zorlaştırıyor. Hemen diğerine geçiyorum. Şöyle nasıl geçiliyordu?
Dur beynim. Ha tamam.
Story mode.
Scoring modda Nora hepsine basıyorsunuz. Teker teker ama sırayla. Son modumuzda Scoring mod dediğim yani skor yapıyorsunuz. Son modumuzda multiplayer, yani çok oyunculu. Bunda arkadaşınızla beraber bir o yapıyor bir siz yapıyorsunuz. Ama gittikçe zorlaşıyor. Hanginize patlarsa işte.
And start the game.
Böyle. Şimdi kutu içeriğine hemen şöyle nasıl şeyleri var onu gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Birinci yüzü, ikinci yüz, üçüncü yüz, dördüncü yüz, böyle. Altı yüz. Böyle. Bir de kullanma kılavuzu. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu dakikada şöyle e, bakabilirsiniz. Pek yazılar anlaşılmıyor. Ama böyle bir kullanma kılavuzu var yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü incelediğimiz ürünü beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.